Evet değerli izleyiciler, bu hafta sizlere yeniden merhaba. Ve biz geçen hafta Otantik Kıbrıs Mutfağı Yöresel Damak Tatları programında Vedat Bey'in evindeydik. Ve geçen hafta sizlere bal e, petekten, arı balından, petekten e, arı balı çıkarttık. E, bal betmezi çıkarttık. Sonra petmezi.
Betmez.
<laughs> Betmezi çıkarttık. Ne yaptık ondan sonra? Bal mumu çıkarttık.
Bal çıkarttık.
Ve bu haftada ne yapıyoruz?
Bu hafta da betmezinden topak helva.
Evet. Bir petekten ada halkı üretkendir. Hep bunu söylüyoruz. Ada halkının ürettiği ürünler tamamen el ve ev yapımı ürünlerdir. Ve geleneksel Kıbrıs mutfağında ciddi bir yere sahiptirler. Ve bu üretkenliği biz nasıl gösterebiliyoruz değerli izleyiciler? İşte geçen hafta yaptığımız gibi arıcılıkla geçinen e, insanlar bir balını, iki betmezini, üç e, balımını üretiyorlar. O yetmiyor. Çıkan betmezle kahvaltıda kullanıyorlar. Betmezle kulluluk yapıyorlar, çörçülük yapıyorlar. Evet, ona söyleyeyim yere gelmişken. Vedat Bey, çörçülük bilin.
Bilirim ya.
Nedir o?
Hamur yoğurup <clears throat> şekil.
Hamurcu yoğurduk, şekil yaptık.
Şekil yaptık ve onu ispiral şekiller yaparım.
Nasıl, nasıl şekil yaptın? Spiral şekilde. <clears throat> Bu çörçülüğe başka adı var mı?
Güllürük ya.
Başka?
Başkasını bilmem.
Desçüllük ya.
Ha onu duymadım.
Karpaz yöresinde bu da kullanılır.
Karpuz. Evet.
Üç adı var değerli izleyiciler. Gulluluk ya, çörçülük ya, desçüllük ya ve biz geçen hafta yaptığımız olduğumuz betmezle bu hafta sizlere de yine un ham maddesi ve betmez kullanacağımız ne yapacağız?
Topak helva veya betmez helvası.
Topak helvası, betmez helvası. Peki bu şey var mı ya? Betmez'e gidebileceğiz deyimcik var mı bildiğin? Sözcük, atasözcüğü.
Ee, eskiden nenemden duyduğum bir okka betmez hiç aklım kesmez derdi.
Ha neydi? Ne demek istedi ben yapıyorum.
E, olmayacak bir işler için <laughs> söylerlerdi genellikle.
Öyleydi.
E, öyle.
Ha? Öyleydi.
Tabii.
Evet, bugün sizlere biz yine Vedat Bey'in evine geldik ve sizlere bu hafta bal betmezinden topak helvası, un helvası yapacağız. Un helvası mı, topak helvası mı?
Yoksa her ikisi mi?
Betmez helvası derdik biz.
Ha onu da ayıralım işte birbirine şimdi.
Biz betmez helvası derdik ona.
Pekala aynı malzeme kullanılacak, aynı e, yöntemi uygulayacak ve adı betmez helvası olacak.
Hı hı.
Bunu çok yapardığınız şey de
Çocukluğum zamanında devamlı yapılırdı. Evden hiç eksik olmazdı. Bu yapılırdı. Ee, annem e, ekmeği küçük küçük yağda kızartır.
ha evet.
Üzerine pekmez dökerdi.
Sıcak mı soğuk mu?
O Yapardı onu mesela o sıcak sıcak ama o bitene kadar bir gün iki gün biz gider gelir yerdik.
Onun adı neydi?
Onun adını bilmem işte.
Sana söyleyeyim.
Hı.
Supurga.
Supurga.
Ha, supurga der onlara.
Hı. Supurga.
Evet, hem sıcak hem soğuk yenir o.
Hı, iyi.
Evet değerli izleyiciler, şimdi ne yapıyoruz? Bal betmezliği, e, betmez helvasını açıyoruz. Ama bugün de yanımızda bir dostumuz vardır. Özlem hoş geldin, gel hadi. Gel yanımıza hadi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, Özlem de BRT'de program yapar, yemek programı.
Evet. Evet.
Onu görün izlen değil mi?
İzlerim ya.
Ha.
Yemek programları ister Türkiye pro- e, kanalları ister Kıbrıs'ın nerede bulursam izlerim.
İzle onları. Evet, e, biz bu önce Özlem Hanım. Betmez helvası yaptın daha önce sen programında.
Topak helvası.
Biz betmez dedik onlar burada.
E, topak helvası adı altında yaptık.
Doğru söylüyorsun, yanlış söylüyorsun.
E doğrudur.
Topak helvası olarak.
Doğru dediği şey.
Hı hı. Ben de çok
Topak helva.
Un helvası yapan?
sevdiğim Un helvası aynısı mı yoksa farklı bir şey? Un helvası yapmadım.
Sordum sana bir soru.
Topak helvası.
Yapmadı un helvası.
Farklı.
Farklıdır ha.
Tabii ki farklıdır un helvası.
O ne farklı o zaman?
O betmezinden değil, şerbetiyle yapılır.
Neyle yapılır o zaman? Hangi şerbet nasıl yapan onu?
Şeker şerbetinden.
Nasıl yapan?
E gene böyle un kavrulur.
Evet.
Su, e, şeker suyla şerbeti yapılır.
Evet.
Öyle yapılır. Ama biz pekmeze alışmış olduğumuz için onu yapmayız.
Pekmez yapacak. Biz geçen hafta burada yaptık. Ee, petekten çıkarttık. Ee, bal süzdük. Döndük arkasına suyundan çıkarttık. Şurup yani yaptık betmez, bal betmezi. Petekten de katı şeyinden onu eriterek bal mumu ürettik.
Evet.
Bu hafta geldik yapacak şey. Betmez helvası yapacak. Topak helvası derler.
Topak helvası.
Ee, evet şimdi ne malzememizi yapacağımız burada?
Malzememiz un, pekmez, yağ.
Ne pekmezi? Pekmez mi betmez mi? Ha şimdi pekmez yanından karıştırılmaz onları da şaşırırım ben de.
Betmez,
Şimdi bal betmezi, un, burada iki un vardır.
bal betmezi. Ha, buradaki iki un işte helva helva yapmak için özelliği olan iki un.
Ya hadi onu görelim bir. Evet.
Ee, bu yerli unudur. Buğday unu, yerli un. Bu daha öz, daha arı bir undur ki bunun içinde simidi veya kepeği yoktur.
Hmm.
Bununla yapılan helva, bilhassa pek betmez helvasını yaptığınızda içerisinde beyazcık beyazcık topacık topacık kalır.
Evet.
Pek hoş olmaz görüntüsü de. Yani onun içine o beyaz noktaların içine pekmez işlemez. Ama bu e, kepekli ununla yapıldığında iyice her tarafına Emişir.
Emişir. Evet aynı fikirde misin hocam sen de?
Efendim?
Aynı fikirde misin sen?
Evet. De bu unu her yerde bulamayız herhalde değil mi?
E bu her yerde bulunmaz. İşte e, eski Girne yolundaki bir fırıncıktan temin ettim.
Hı hı.
Başka hiçbir yerde bulamadım zaten.
Başka yerde bulamazsınız evet.
Biz şimdi kaldırıyoruz bunu biz.
Onu kaldırıyor, onu siliyor.
İptal ediyoruz değerli izleyiciler. Bir örnek olarak size bunu sunduk. Ve biz kepekli yerli un kullanacağız.
Yerli un.
Değil mi? Bunun da yeri Girne'ye giderken.
Eski, eskiden bulmadığımızda onu da bilmezken ben bir torba buğday alırdım.
Ha?
Onu yıkar, çalkar, kurutur, götürür değirmende öğütür, un yaptırırdım ahırlarda ve yerli unu elde ederdim.
Öğütürdün. Hı? Ederdin. Ama şu anda sen bunu orada bulabildin.
Ve hazır bulduğumuz için artık
Vardır. Evet şimdi ne yapıyoruz? Kepekli unumuz hazırdır. Yerli un hazırdır. Betmez ne?
betmezimiz hazır, betmezimiz hazır.
Ne? Ha, o, evet tamam.
Az bir miktar yağ tencereye koyuyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Tencerede biraz ısıtmaya bıraktık. Ondan sonra kepekli yerli unumuzu ne yapacağız?
Betmez helvası yapacağız.
Önce yağı atacağız şeye.
Tabii önce yağ koyup e, onu bir güzel kavuracağız.
Evet. Kavuracağım.
Unumuzu döküyoruz.
Gel gel gel.
Bunları göz kararı yaptığım için
Gel buraya. buraya. Ne yaptın şimdi Vedat Bey? Döktün içine şey değil.
döktük.
Yağın içine döktün kepekli yerli unu.
Yerli ununu döktük.
Onu karıştırın.
Bunu karıştırdık.
Kızartacaksın kendisi şimdi.
Evet bir güzel kavuracak kendini.
Biraz kavrulacak biraz değil mi? Bunun kavurması nasıl pembe şimdi yoksa koku olur ne olur?
Kokusu olur zaten kendi şeyinden dibinden belli eder kavrulduğunu.
Ha.
Renk değiştirir.
Hı.
Renk değiştirir tabii.
Tabii. Demek sen bunları şimdi öğrendin. Hep nereden öğrendin?
Nenemden öğrendim. Meraklıydım ben e, yemek işlerine, mutfak işlerine meraklı olduğum için öğrenmediğim bir şey kalmadı. Her bir şeyi öğrendim, her şeyi yaparım yani.
Hmm. İyi. Susam ekerdiniz susam. Susam ekerdiniz.
E, ek, ekerlerdi köyde ama bizim daha çok şey ekilirdi.
Ne çık ondan ne çıkardınız susamdan ne çıkardınız? Ne çıkardınız?
E, Daha çok şeyde kullanılırdı o çıkan susamlar. Herkes evinde işte çöreğine falan kullansın diye.
Şöyle konularda
İhtiyacı olduğu kadar yapardı. Bizim şey vardı az bir şey orada nohut ekerlerdi zamanında, mercimek ekerlerdi.
Hmm.
Bu devamlı karıştırmak ister.
Evet.
Karıştırmazsanız yanar.
Biraz da oluyor.
Evet.
Ağır ağır olacak o da.
Pekmezin ölçüsü nedir? Göz, göz kararı yaparsınız.
Ben hep göz kararı yaparım. Onun için pek bir ölçü bilemeyeceğim. Bütün yaptığım şeylerde hep göz kararı ölçü pek kullanmam. Onun için de bazen olur, bazen olmaz yaptığım şeyler.
Göz kararı geleneksel bir ölçüdür. Tecrübedir ve bilgi, bilişiktir o. Bunu eski ev hanımları çok güzel becerdi bunu.
Evet.
Ve göz kararı her şey yapardı.
Aynı şeyi kıvamı her zaman tutturur.
Tabii tabii tabii. Tabii göz kararı. Ve ben şimdi de göz kararı yapıyor bunu.
Evet.
Yine geçenlerde birisi anlatıyordu. Pekmezli bulamaç.
Hı. Var evet.
Bulamaç biliyorsun.
Ha, onu, onu da
Evet.
Pekmezli o da olur değil mi?
yaparım. Ben, o
O da var.
Pekmezli bulamaç.
benim geceleri otururken aklıma gelir.
Hı hı.
Bulamaç yapar üzerine pe- pekmez dökerim.
Pekmez dökersiniz.
Tahin pekmez.
Hadi onu anlat bakayım nasıl olur bakalım hadi. Onu kar- karıştırırken bunu.
E ben şey e, biraz ekmek kızartırım.
Hı.
O kızarttığım ekmeğin iyice kızardıktan sonra ha bak orada ölçü var işte bir bardak suya bir kaşık un
Bir kaşık
Evet.
koyarım. Soğuk olarak e, şey ederim kendini.
Hı.
E, Ondan sonra karıştırarak pişiririm. O kaynamaya ha, kaynamaya başladıktan sonra bir müddet daha unun pişmesi için pişiririm kendini.
muhallebi gibi.
Ondan sonra tabağa çıkarttıktan sonra üzerine pekmezi dökerim.
Hı hı.
Ha bazen
Öyle değil aynı şekilde.
Hı hı.
Aynı yöntemdir.
bazen bazen bazıları pekmezi içine döküp karıştırır ve öyle yapar ama ben öyle pekmez üzerinde ayrı şekil alsın hoşuma gider.
Aynı şey evet. Üzerine.
Demek siz yaptığınız şeydir ha. Betmezli helvadır ha.
Evet. Pekmez helvası
Betmez helvası. Siz şey yapardınız, tel kadayıfı da yoksa yapmazdınız.
yaparım.
Bir dakika, anlaşalım şimdi.
Yani tel kadayıfını, hazır kadayıfı alırım. Evde fırında piş, pişirir yaparım.
Onu, onu herkes yapar.
Ama yok ki kadayıf dökeyim.
Ha, onu sorarım ben.
Yok onu. Onu kadayıfçılar yapar.
Ha, eskiden onu kim yapardı Vedat Bey?
Kim yapardı? Kadayıfçılar
Bilmiyorum senin bildiğin biri şu anda hayatta.
yok. Yok bilmem.
Ne için ona, ona kalbur kullanırlardı? İnce kalbur. Elek gibi.
E, tas gibi bir şeydi delikli.
Delikli.
Sıvı halinde hamuru onun içine döker.
Evet. Çok ince.
E, ondan sonra bir e, altında hafif bir ateş yanan bir şeyin üzerinde böyle döndüre döndüre dökerdi kendini.
He. Evet. Peki.
Unumuz kavruldu.
Peki sen yapan tel dolma gibi yapar mı?
Dolma gibisini de yaparım. Normal düz bademli tepside de yaparım.
Un.
Ama bunları e, mümkün olduğu kadar yapmamaya gayret ederim.
Un.
Çünkü ben de toruncuğun şeker hastasıyım.
Aa, <clears throat> kötü.
Evet unumuz kavruldu.
Koku çıkıyor ha. Mis gibi koku dağılıyor.
Evet.
Yapan sen.
Neyi?
Tel kadayıfını dolma gibi.
Annem de böyle yapardı. Dolma gibi yapardı annem de.
Vallahi.
Hiç böyle açık yapmazdı evet.
Vallahi.
Hep dolma gibi tek tek sarardı içine.
Ha.
Tel kadayıfı.
Evet.
Badem koyardı.
Evet, evet.
Öyle pişirirdi. Dolma gibi evet.
Evet, şey gibi. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Ee, Zekai Bey sen şimdi pekmezini yavaş yavaş dök bakalım pekmezi.
Hadi. Söyle. Dökelim pekmezini. Yerli unumuz kepekli tencerede az miktarda yağla kavruldu, pişirildi ve geçen hafta yapmış olduğumuz bal pekmezimizi de ağır ağır döküyoruz.
Döküyorum. Dök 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 dök.
Evet. Hızlı karıştırma istiyor o.
Yandım. <laughs> Tamam. Yapalım da.
Benim sana yardım isten.
İyi olur.
Karıştırayım.
Lütfen.
Evet. Bu işte pekmez biraz galiba. Değil. Ya da pekmez isteyecek galiba.
E, çok fazla pekmez de olması gerekmez yani.
Az bir şey.
Çünkü bunu köfte gibi elinde topaklayacaksın ondan sonra.
Elinde ne yapacaksın?
Topakla, topaklayacaksın.
Patlayacaksın.
Şekillendireceğim.
Şekillendireceksin. Eskiden öderdiniz. Ha?
Nasıl?
Eskiden ne dediniz? Toparlayacak dediniz. Yoksa?
Rahmetli dedem bunu yaptığında her bir topağı şey kadar olurdu.
Maşallah.
Kocaman kocaman.
Pekmezi içine koyunca ateşi hemen kapatmak gerekiyor.
Tabii sen gördün mü kocağı?
Kapattın değil mi?
Tamamdır.
Sönmüş değil.
Evet.
Evet. Bu tamamdır.
Bu tamam.
Bu tamamdır.
Şimdi onu normal
Evet. Ne yapıyorum şimdi? Yaktık elimizi.
Aman dikkat et.
Ne yapacaksın?
Bunu şöyle bir kenara toplayıp da bunun
Peki bunu biz şey hemen gösterelim izleyicilerimize gösterelim. Niçin bunu evde yaptık biz böyle?
e, şey etsin diye e, açılsın un pekmezin iyice şey etsin.
Ne etsin? İçinde açılsın. Bunu göstereyim kamerada böyle. Evet, böylece bunu bize izah etsin Vedat Bey şimdi.
e,
İzah et bunu sen şimdi.
pekmez e, şey hamuru bir kenara toplayıp pek pekmezin iyice ununla hallolmasını
Hal olması derken ne hal olması?
yani birbirine kaynaşmasını
Kaynaşmasın.
Ha tamam.
sağladık.
Evet, un ve pekmez şimdi hal oluyor burada. Yani kaynaşıyor demek istediği.
Biraz soğuduktan sonra da şekillendireceğiz.
Evet. Topaklayacak.
Topaklayacağız.
Hangisi doğrudur?
Kaşıklayacağız.
Kaşıklayacak onu
Ben kaşığıyla şekil veririm.
Tamam da yani eskiden konuştuğunuz öyle bir şey söylediniz. Kaşıklama vardı.
Yok topaklama topak topak topakla topak.
Topaklama derdiniz.
Topaklamak.
Topaklayacak şimdi biz şeyimizi.
Topaklayacak.
Evet bu da tamamdır. Bırakalım biraz böyle şey yapsın.
Birazcık yanmayalım.
Ne olacak dedik bunlar? Olacak dedik ne olacak? İkisi.
Topaklayacak.
Bundan şey hal olması.
Hallolacak.
Evet. Hal olması, bir şeyin olması halledilmesi anlamında.
Hallolmaz.
Ama biz de bunu un ve pekmez yapıyoruz şu anda hal olma olayını. Ve şu anda pekmezle unun hal olmasını bekliyoruz biz.
Evet. Alüminyum tencere kullandım.
Evet.
Çünkü telik, çelik tencerede yaptığım zaman bunu hallolması için beklettiğimde çeliğin ısısı onu fazlaca bir pişirir ve helva çok sert olurdu.
Hı, bu gevşektir.
Onun için onun için çeliği tercih etmem bu helvada.
Alüminyum şey. Ve gevşektir.
Evet.
Evet. Yavaş yavaş unla pekmezimiz hal oluyor. Şu anda. Hal olmak da eski bir sözcük değil.
Evet.
Tabii. Evet hal oluyor. Bunu bir kenara çektik. Koyduk. Ve biraz sonra bunu biz topaklayacağız. Evet değerli izleyiciler ne yaptık? Evet önce ee, nedir?
Yerli un.
Yerli un içinde vardır kepekli.
Hı hı.
Kepekli yerli unumuzu bir miktar fıstık yağına döktük. Onu iyice karıştıra karıştıra kavurduk.
Kavurduk.
Ondan sonra karıştıra karıştıra geçen hafta yaptığımız bal pekmezini döktük.
Bal pekmezimizi döktük.
Döken karıştırdık onu iyice. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra e, kıvama gelince biz bunu bir kenara çektik.
Hı hı.
Betmez ile unun hal olmasını bekledik.
Evet.
Bu da hal olunca şimdi topaklamaya geçiyoruz.
Topaklayacağım.
Evet değerli izleyiciler şu anda topaklama aşamasındayız. Ee, kaşıkla alıyoruz bunu. İnşallah sıcak değil tabi bu. Yanmaya inşallah.
Ben yaptığımda yanmadığıma göre
O tamamdır. Bu böyle köfte gibi. Ha?
köfte gibi istediğin şekli verin artık onu.
Verin. Hem genelde şekil hangisi doğrusu?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Hemen onu biz de o şekilde yapıyoruz.
Bu parçanın da böyle
İşte biraz çok fazla sıkıştırma.
şey sevdi. Bu da olayımız.
Şimdi bu o undan olunca böyle.
Bu da olayımız.
Evet.
Evet. Toparladık yani şimdi.
Topakladık.
Evet. Topaklandı. Ben alayım sen Vedat Bey. Uzatayım bir tane. Hadi yap. Evet. Topak helvası bu değil mi?
Evet.
Topak helvası.
Topak helva.
Adını da nereden alıyor? Topaktan alıyor demek.
Topaktan alıyor.
Evet.
Veya betmezden yaptık.
Betmezle un halloldu.
Betmezden alıyor.
Topaklamaya başladık ve topaklanmış şekli burada. Adını da burada alıyor. Betmez helvası veya topak helvası diye de bunu ortaya koyabiliriz biz. Bu yenir şimdi. Yenir.
Afiyetle.
Yenir. Hadi bunu yiyin bakayım birazcık.
Yenir tabii.
Hmm. Un
Sen de yapayım isterseniz.
çok bariz onu hissedebilirsiniz değerli izleyiciler. Betme tadıyla tat ve aromasını verdi. Evet. Geleneksel Kıbrıs betmez helvası veya topak helvası. Adını buradan alıyor. Malzememiz kepekli yerli un, fıstık yağı ve betmez. Bizim betmezimiz bal betmezi. Tabii siz başka betmez de kullanabilirsiniz. İlla ki bal betmezi olması gerekmez. Biz bunu yaptığımız için geçen hafta bu bal betmezinden bu helvayı ürettik. Ve şu anda tadıyoruz bunu. Evet. Evet Necmi Özal'ın bir alım görüşünü, yorum alalım senden. Bir programcı olarak, BRT programcısı olarak.
Yani tabii çok eski bir e, Kıbrıs'a özgü bir e, tadı bugün yaşattı beyefendi.
Hı hı.
E, ben de bunu yapıyorum evde sık sık. Ama susamlı olanı daha çok seviyorum.
Evet.
Susamlı.
Susamlısını, evet.
Aklıma gelmedi daha önce de susam olayı. Yoksa susamlısını, susamlı da yapabilirdik.
Evet. Demek sana bunu bildiğin bir tattır.
Evet.
Evde yapıyorum bunu. Ve şey yapıyorum.
Hatta biraz önce bahsetmiştiniz e, ekmeği kızartıp üzerine pekmez dök- döktüğümüz tarifte.
Supurga.
Evet. Bazı yerlerde de onun fotoğrafında bir bayan bana supukya dedi adını.
O da olur.
Olabilir değil mi?
Supurga, supurga bu bölgesel şeydir, lehçedir artık.
Supukya.
Söylem şekli farklıdır.
Supukya diye söyledi.
Supurga, supurga o her türlü söyleniyor.
Evet. O da çok güzel.
Evet çok doğru. Evet. Bu da eski bir tatlımız. O nedir bilir misiniz o? <clears throat> Supurga. Kıbrıs insanı hep söylüyorum, yazıyorum ve anlatmaya çalışıyorum. Ada halkı. Üretkendir, tasarrufçuydu. O da şey değildi.
Evet.
Bakın biz petekten ne ürettik biz? Gel yanıma da uzakta kalın Vedat Bey. Da. Uzak kalın benim yanımda çok.
Yok uzak değil.
Petekten ne ürettik? Betmez ürettik. Bal ürettik. Mum, bal mumu ürettik. Döndük o pekmezden un koyduk. Yerli unu ve ürettik şeyi. Topak helvası, betmez helvası. Supurga da atıl durumda olan gart ekmekler.
Hı hı.
Yani e,
Evet.
Bayağı tek.
bayat ekmeklerin değerlendirilmesi euro.
Bayat ekmekler. Evet, evet.
Ve bunu sıcak pekmezde, soğuk pekmezde yaparlardı ve insanlar bunu yerdi. Anlatabildim Ve böylece o ekmek atılmazdı.
Hı hı. Değerlendirilmiş olur.
En çok atılacak hayvanlar tavuklardır. Veya da bu şekilde kahvaltıya yenir bunlar.
Evet, evet.
Şey olur. Olayımız bu.
Evet.
Evet Vedat Bey çok teşekkür ederim. Ne söylemeyi ister izleyicilerimize? Bir görüşünü aldım. Çok sağ ol. İmza koydum.
Ee,
Bu OKM Otantik Kıbrıs mutfağına imza koydun. Not düştün.
evet.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
E, ama bu betmezin unutulmaması için, hatırlanması için yaptığımız, sayenizde yaptığımız bu şey, e, program, ortaya çıkarttığımız bu ürünler hakikaten E, eskiden beri yap, bilin unutulmaya yüz tutmuş bir şeylerin hatırlanması için çok güzel oldu. Sağ olun.
Evet ben teşekkür ederim size. Evet çok sağ olun Hanım. Seni bulduk bu Kattık programcımıza.
Rica ederim.
Otantik Kıbrıs mutfağı yöresel damak tatlarına.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler. Battık çıktık biraz. Böyle. Biz bugün sizlere bal betmezinden topak helvasını adını da topaklaştırmadan alan bir helva yaptık. Susamsız yaptık bunu sizlere. Ve e, sizlere bu betmez helvasını anlatmaya çalıştık. Evet bu hafta Otantik Kıbrıs Mutfağı yöresel damak tatlarına bir imza daha koyduk. Bir not daha düştük. Ve nice nice yüzyıllar daha bu mutfağın unutulmaması için hep beraber çaba harcıyoruz. Evet ben çok teşekkür ederiz katkı için.
Sağ olun.
Evet gelecek hafta yeniden buluşma ümidiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.